Ve arkadaşlar geldik 12. sorumuza. Burada Aylin ve Cihan kardeştir demiş. Cihan'ın erkek kardeşlerinin sayısı kız kardeş. Bu arada Aylin'in arkadaşlar kız ve Cihan'ın da erkek olduğunu düşünmemiz gerekiyor böyle sorularda. Yani tam tersi olan varsa, yani adı Cihan olup da bayan olan birisi varsa bu soruyu çözmesi biraz belki sıkıntı olabilir. Onu da söyleyeyim. Evet, Aylin ve Cihan kardeştir diyor. Cihan şöyle yazalım. Aylin burada arkadaşlar ve Cihan burada. Cihan'ın erkek kardeşlerinin sayısı kız kardeşlerinin sayısının 2 katından 2 eksiktir diye söylemiş. Tekrar bakalım. Cihan'ın erkek kardeşlerinin sayısı. Cihan'ın bir kere kız kardeşlerinin sayısını arkadaşlar şöyle yazalım. Cihan'ın, bunlar sonuçta arkadaşlar kardeş olduklarına göre bir tane bu var, bir tane de bu var. Yani Cihan'ın diyelim ki arkadaşlar x tane kız kardeşi varsa erkek kardeşlerin sayısı neymiş? Kız kardeşlerin sayısının 2 katından yani 2x'ten 2 eksikmiş arkadaşlar. Bu kadar da erkek kardeşi var. Kendisini de buraya dahil edecek olursak şu anda toplulukta x tane kız var. Aydın dahil olmak üzere. Buna da 1 eklersek 2x eksi 1 tane de arkadaşlar erkek var. Şu anda arkadaşlar bütün kardeşlerin sayısı bu. X tane kız, 2x eksi 1 tane de erkek. Peki Aylin'in erkek kardeşlerinin sayısı, yani sonuçta Aylin kız olacağına göre, yani olacağına göre derken bu soruki mantığa göre 2x eksi 1 tane arkadaşlar erkek kardeşi var. Kız kardeşlerinin sayısının. Şimdi Aylin burada olduğu için Aylin'in kız kardeşi x değil x eksi 1 olacak. Bu sayının 3 katının, bu sayının arkadaşlar 3 katı 3x eksi 3'tür. Bunun da 1 eksiymiş. Eksi 1 diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar ne gelecek buradan? 2x'i karşıya atarsak 3x'ten 2x çıktı. 1x kaldı. Eksi 3 eksi 1 daha eksi 4. Karşı tarafa artı 4 diye gider. 4'ten de 1'i çıkartacak olursak x buradan 3 bulunur. Neyi sormuş? Aylin'in kaç kardeşi vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki toplam x tane çocuk burada var. 2x tane burada var. Bu çocuklar toplamda 3x eksi 1 kardeşler. X'e 3 verirsek 3 kere 3 9, 1 çıktı 8 kardeşler. Ama Aylin'in kaç kardeşi var diyor. Yani Aylin'le beraber 8 ise Aylin hariç toplamda 7 tane kardeşi vardır.